Cem Küçük. Akşama kadar ırkçılık yap, sonra gerginlik çıkmasın de. Türkiye'de bir olayın perde arkasına, sebep-sonuç ilişkisine bakanlar çok az. Anlamak istemiyorlar. Bir olay niçin meydana gelmiş, kökenine bile bakmıyorlar. Dünyada yabancı karşıtı çevreler var. Demokratik ülkelerde bile bu mevcut. Almanya ülkesine aldığı Afganları geri göndermekten vazgeçince bazı Almanlar hükümete tepki gösterdiler. Almanya'yı terk etmesi gereken yaklaşık 30 bin Afgan varmış. Ama şimdilik göndermiyorlar. Çünkü gönderirlerse bu 30 bin kişi öldürülecek. Afganistan'da ne oldu? ABD askerlerini çekti. Ülkede kontrol yavaş yavaş Taliban'a geçiyor. Taliban ABD ile işbirliği içinde olduğunu düşündüğü herkesin peşinde. O yüzden 1 milyon iç göç var. Sayıca bilinmemekle birlikte ülkeden kaçanlar da var. Elbette düzensiz göçle mücadele edilir. Kanunsuz geleni geri gönderirsin. Bu insanlar canlarını kurtarmak için kaçıyorlar. Rakamlara göre dünyada 6,5 milyon Afgan mülteci var. Birleşmiş Milletler kayıtlarına göre rakam bu. Pakistan'da 5 milyon 434 bin 455, İran'da 780 bin, Türkiye'de 117 bin 383 kişi var. Göçmene, mülteciye karşı olabilirsiniz. Bu insanlar canının keyfinden gelmiyorlar. Can korkusuyla geliyorlar. Aynı şey Suriye'den gelenler için de geçerli. 2012 yılına kadar Türkiye'ye sığınan Suriyeli yok denecek kadar azdı. Şimdi 4 milyona yakın. Bu insanlar savaştan kaçtı. Yoksa öleceklerdi. Kaçmasalar, savaşsalardı diyorlar. Nasıl, nerede savaşacaklardı söyler misiniz? Rusya'nın uçaklarıyla mı? Türkiye'de akşama kadar ırkçılık yapanlar var. Sanatçı, milletvekili, şarkıcı, türkücü de var aralarında. Sonra gerginlik çıkınca da sükûnet öneriyorlar. 4 milyon Suriyelinin olduğu yerde elbette sıkıntılar da olur. Ama toplumsal olaylar çok az. İlla gerginlik çıksın istiyorlar. Neredeyse 20 yıldır aramızda bu insanlar. Kaç tane olay sayarsınız? Suça karışan varsa gereken yapılır. Suç bireyseldir. Bir Suriyelinin yaptığı bütün Suriyelilere mal edilebilir mi? Olacak iş mi bu? Ülkede barış sağlanır. Sonra bu insanlar ülkesine gönderilir. Ama şimdi göndermek onları ölüme göndermek demek. Bunu herkes biliyor. Ama gerçeği söylemek işlerine gelmiyor. Türkiye'de hiçbir ırk, din arasında gerginlik çıkmaz. Türk halkı barışçıldır. Kaç yıldır gerginlik çıksın diye uğraşanlar avuçlarını yalıyorlar. Bize sığınmış insanlara şefkat göstermeliyiz. Bütün büyük devletler böyle yaparlar. Suça karışan yetkili merciler gerekeni hukuk içerisinde yapar. Böyle biline. Irkçılık bu topraklarda tutmaz. Ayrıca tekrar ediyorum. Göçmenler, mülteciler bir ülke için uzun vadede faydalıdır. Bilimsel olarak bu ispatlanmıştır. BBC Tarih Dergisi 2018 Ağustos-Eylül sayısında bunu ispat etmiştir. Elbette göçün, mültecilerin getirdiği sıkıntılar da vardır. Ama bu sorunlar demokrasi içinde çözülür. Düşmanlık ederek çözülmez.